Merhabalar Mustafa Şahin Hocam. İsmim Yusuf Altaş, sınıf öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, hocam bu deneyimi bireysel yapacağım. Benim deneyim megafon nasıl yapılır ve e, megafonun bize yaptıkları, daha doğrusu bize kattıkları diyelim, faydaları diyelim. Bu deneyde bana Murat Bilgiseven arkadaşım yardımcı olacak sağ olsun. Hocam öncelikle malzemelerimizi sayayım. Bant, e, bu kağıt havlularının içindeki karton veyahut da tuvalet kağıtlarının içindeki yuvarlak kartonlar olabilir. Alüminyum folyonun içindeki olabilir. Makasımız var hocam. Bir de e, A üç kağıdımız var. Şimdi öncelikle ben bu A üç kağıdını A üç kağıdını şöyle megafona benzeteceğim. Evet, şu şekilde megafona benzeteceğim. Murat bir yardımcı olabilir misin şu bantı? Şimdi ondan sonra bu A e, bu A üç kağıdını kartonun e, belirttiğim kartonun içine geçireceğim ve geçirdiğim bölümde bantla bağlamam gerekiyor, yapıştırmam gerekiyor. Burayı da yapıştıralım bantla. Şimdi megafonumuz hazır. Ee, şimdi e, megafona geçmeden önce, deneyimize geçmeden önce gösterimini, uygulamasına. Şimdi megafonun faydasını belirteyim. Megafon normalde bizim günlük hayatta konuştuğumuz şekilde, örnek veriyorum. Murat e, uzakta bir yerde olduğunda benim Murat'a se- e, şey, e, seslendiğimde Murat bakar mısın dediğimde sesim dağılarak gider ama bunu megafon aracılığıyla yaptığım zaman e, Murat benim sesim daha iyi alır, daha net alır ve megafon bir nevi sesimizin daha ileri gitmesini sağlar. Şimdi e, uygulamalı olarak göstereceğiz hocam. Murat arkadaşımı oraya alayım. Şimdi ben örnek bir Murat beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
Şimdi aynı şekilde Murat arkadaşım da aynısını yapacak hocam. O da bana sesim net geldi mi peki Murat sana?
Geldi tabii. Yusuf beni duyabiliyor musun?
Çok güzel duyuyorum. Sesi çok çok net geldi sesi.
Sesim net geliyor. Şimdi mi sesim net geliyor yoksa? Yusuf şimdi mi sesim net geliyor?
Heh, sesi böyle daha net geliyor hocam. Çünkü e, Murat arkadaşımız ilk Yusuf beni duyabiliyor musun dediğinde sesi dağılarak geldiği için e, Ben tam net değil. Belki bizim mesafemiz de yakın. Daha uzak olduğu zaman daha da sesi anlaşılmayacak ama bunu megafonla yaptığı zaman daha sesini daha net bir şekilde alabiliriz. Yani megafonun da bu şekilde hocam deneyimiz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz hocam.
Hoşça kalın hocam.